Semada kim vardı? Musa Aleyhisselam'a geldim. O size ne güzel sahibinizdi diyor. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin sana ve ümmetine ne farz etti? Dedim ki bana ve ümmetime 50 vakit namaz farz etti. Her gün ve gecede. O İrci' ila rabbike fes'elü't tehfif. Ben senden evvel çok tecrübeler yaşadım dedi. Ben bu İsrailoğullarıyla canım çıktı, neler çektim dedi. Git Rabbinden dile ümmetine hafiflik yapsın. Çünkü senin ümmetin buna dayanamaz. Benim ümmetim dedi hep zayıfladılar, terk ettiler. Namazı, ibadeti bıraktılar. Senin ümmetinin cismi daha zayıf, bedeni zayıf, kalbi zayıf, gözü zayıf, kulağı zayıf. Senin ümmetin ne anlar dedi bu. Bu yükten. Nasıl yapacağız dedi. Hemen diyor Cebrail Aleyhisselam yanımda istişare yapıyorum diyor. Bu nedir bu teklif yani? Biz şimdi <laughs> Mevla'nın huzurundan ayrıldık. Geri gideceğiz. Bu nasıl iştir bu? Hazreti Cibril dedi ki Naam dedi. Bu olur dedi. Bu yani uygun bir taleptir dedi. İyi o zaman gidelim dedi ya. Bir daha diyor Rabbimle görüştüğüm makama geldim. O bulut yine peyda oldu. Sidretül Münteha'daki makamda secdeye kapandım. Dedim ya Rabbi hafif an ümmet. Ümmetim çok zayıf ya Rabbi. Ne olur hafiflet ya Rabbi dedim. Ezaful ümmet. Ümmetlerin en zayıfı benim ümmetim ya Rabbi. Ve za'tu ankum hamsen. Allah Teala buyurdu. 5 indirdim dedi. 45. Bulut açıldı diyor. Bulut açılınca görüşme bitti yani. Hemen çekildim. Yine İbrahim Aleyhisselam selamun aleyküm selam. O duruyor 7. kat semada. Beyt-i Mamur'a dayanmış mübarek. Onda bir şey yok. Musa Aleyhisselam'a iniyoruz. Ne durum var dedi. 5 indir. <laughs> Ya dedi 5'ten ne olur dedi. 45'i kılar mı bunlar dedi ya. Mümkün değil kılmaz bunlar 45'i. Sen ne olur git yine hafiflik iste. Allah Allah. Musa Aleyhisselam da işi diyor. Resulullah nasıl ki Mevla ile görüşürken Mevla sordu ona elinde ne var ya Musa? O da başladı anlatma. Bu benim değneğimdir. Ya asaya tevekküle aleyha. Ona dayanırım ve huşbi alâ ganemi koyunlarıma yaprak koparırım ve liyefiyâ mârib uhra neler işler görürüm şudur budur. Mevla diyor elinde ne var? O neye yaradığını anlatıyor. Dediler. <laughs> Musa Aleyhisselam niye bu kadar? Mevla ile konuşuyor dedi. Mevzuyu uzatmak için dedi. Laf açıyor. Şimdi burada da Allah'ın sevgilisi Muhammed Mustafa ile görüşmüş diyor. Meseleyi baştan halletmedi de diyor. Kaç kere git gel yaptırdı diyor. Hani deseydi ki sen bu işi 5'e bağla <laughs> deseydi bir kere de hallolurdu bu iş. Fakat görüşmeye doymuyor Muhammed Mustafa ile. Sallallahu aleyhi ve sellem. Musa Aleyhisselam çok seviyordu. Efendimiz dedi ki çıkarken dedi en şiddetlisi oydu. Sert.
Ağladı hatta biliyorsunuz. İnerken ondan iyisini görmedim dedi. Musa'ya çok salavat okuyun dedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Musa ve İsa ve ala cemi'il enbiya vel murselin. Musa'ya çok salavat okuyun. Sizi ondan çok düşünen bir peygamber görmedim. Sizin ne büyük şefaatçiniz oldu Musa. Salavatullah ala nebine ve ala seyyidina Musa aleyhi mecmu'in. Musa aleyhisselam çok hakkı var üzerimizde ya. Yanmıştık biz hep cehennemde. 50 vakiti kim kılacak? 5 vakti kılamıyor millet ya. Hep gitmişti cehenneme. Musa aleyhisselam müracaat, müracaat. Her sefer gidiyorum. Ya Rabbi takfif istiyorum. 5 indiriyor. Yine Musa Aleyhisselam'a geliyorum. 40'a indi, 35, 30 ya olur mu diyor. Git hafiflik iste, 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 iste. Rabbimle Musa arasında, Mevla mekandan münezzeh. Musa Aleyhisselam 6. kat semada. Gide gele, gide gele her seferinde 5-5 indirerek namaz 5'e indi. Dedi ya Muhammed, buyur ya Rabbi, lebbeyk ve sa'deyk. Emrin baş üstüne. Hünne hamsu salavatin kulle yevmin ve leyle. Her gün ve gecede 5 vakte indirdim. Likulli salatin aşrun. Benim hesabım bozulmaz. La yubeddelu kavledeyye. Nezdimde karar değişmez. Söz bozulmaz. Ben ne farz etmiştim? 50. 1'e 10 yazdığım için bu 5'i de 10'la çarparak 50'ye yazıyorum. Ben yine farzımı kabul ediyorum. 5 kılandan 50 kabul ediyorum. 5 kılandan 50'yi kabul ediyorum. Benim kitabım değişmez. Benim yazım bozulmaz. Böylece kim 5 kılarsa 50 vakit kılmış olarak kabul ediyorum buyurdu. Aldım, kabul ettim. Musa Aleyhisselam'a varınca seninkiler 5 de kılmaz dedi. Doğru dedi. Doğru dedi Musa Aleyhisselam. Durum meydanda. İlla birisi kaçıyor yani. Böyle iş olur mu? Ne gevşeklik ya. 50 olsa ne yapacaktık ya? Ya 2 rekat 2 rekatmış hoca. <laughs> Zaten 2 rekattan toplasan 100 rekat eder. Yani yine kılardık. Kılardın da bunu abdesti zaten maşallah. İkide bir abdest senin abdestin tutmuyor ki. <laughs> Abdest boz, abdest al. Yani abdesthaneyle camide kalırsın. İşler ortada kalır. Ama Mevla yazsaydı kılacaktık değil mi? Kılacaktık. Ama Rabbim kolay etti. Dedim ki ey Musa, Raca'tu Rabbi hatta istahyeytu minhu velakin erza ve üsellimu. Rabbime çok müracaat ettim. Artık haya ettim. Utanıyorum Allah'tan. Ben gideceğim diyeceğim ya Rabbi benim ümmetim 5'te kılmaz. Mevla ne buyuracak bana? Bu ne biçim ümmet, böyle ümmet olmaz. Ne yapıyorum? Ben kabul ediyorum.
Efendim 5'i aldım, ümmetime gidiyorum. O zaman bir münadi Allah tarafından nida. Kad emzayte feridati ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Farzımı kabul ettin. Ben de kullarıma hafiflik ettim. Artık al gidebilirsin. Bu namaz bize bu mübarek gece verildi.